Yeni şarkı mı? Evet. Oha. Hiç mi haberin yok be kardeşim? Ne zaman yayın açacaksınız?
Yakaladım.
Ben bu soruyu duymak istemiyorum.
Feride.
Feraha. Teşekkürler şapka için.
YouTube kaçta?
Sen cevapla Sıla. YouTube soruları sende, Spotify soruları bende, tamam mı abicim?
Yok, o benim videomu soruyor büyük ihtimalle.
Ha öyle mi?
<laughs> Yani sabah olur herhalde. 12 gibi falan olur. Story'den ben açarım size bir şeyler. Hatırlatmalar falan.
Oğlum bak Feride bana WhatsApp'tan kızıyor, ben sinirleniyorum şu an. Bana diyor ki sen sus, konuşma.
Evet, sen sus ben konuşayım.
Teşekkür ederim Feride'cim. Abi lütfen kamerama el salla Sıla. Ne zaman yayın açacaksınız? Bak böyle bu kalbime inecek şimdi bu soru. Yayındayken soruyorsun abicim bu soruyu. Benimki yine popoya benzedi ama olsun. Bu Instagram mıydı? Siz Instagram mısınız?
Instagram.
Siz TikTok musunuz?
Çalıştır beni. Çalıştır çalıştır.
İyi geceler Ahmet abi. Sıla abla nasılsınız? İyiyiz, teşekkür ederiz canım. Sen nasılsın? Şarkı yayınlanacak, onu bekliyoruz hep beraber.
Yarın canlı kesin değil. Yani kesin olursa sen kanaldan haber ver şu saatte açacağız diye.
Ya yarın canlı kesin de.
Oradan herkes gelsin.
Aynen doğru. Ben yarınki canlı yayının saatini Instagram canlı şeyden, sohbet kanalından haber vereyim.
Evet.
Instagram kanalımdan.
Yine ailenin zeka küpü olarak bütün teklifleri, fikirleri ben sunuyorum farkındaysanız.
Son 42 dakika mı? Abicim bak bu şarkıyı çıkarıyoruz. Ondan sonra ilk işim seni buluyorum. İkimiz beraber gidiyoruz bir matematik kursuna. Son 42 dakika yazıyorsun. Bak abim bak. Bak vallahi bak. Olmaz. Söz ben de seninle beraber geleceğim kursa.
Saat 12'de bu adam uçacak.
Batu. Bizim Batu.
Ha.
He. Abi çok iyi. Vallahi arkadaşlar ben normalde iddialı konuşmuyorum da şarkı bence çok güzel. Ben şarkıyı çok seviyorum. Bana onlar gibi davranma Sıla. Bence bana onlar gibi davranma güzel bir şarkı mıydı sence?
Güzeldi.
Bence benim gözümde
Klibi daha güzeldi. Şaka.
Bana onlar gibi davranma güzel bir şarkı ama Tattım Ölümü bana onlar gibi davranmaya göre 3-4 kalem daha üstte bir şarkı.
Bence de. Herkes arabalarda full ses açıp dinleyecek.
Oğlum arabada çok sarıyor harbiden ya. Sıla bıktı birazcık. Ben şarkı çıkarken 1500 kere.
Bir gün düşün trafiktesin ve yan tarafta Tattım Ölümü çalıyor. Full ses.
Arabadan inip sarılacağım o kişiye. İlk gördüğüm kişiye Sıla.
Ay başım çok ağrıyor. Başım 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 başım.
Tattım Ölümü son 20 dakika. Evet.
Klip yarın 18.00.
Seninleyken. Emir Orhan ne yazdı o şeker ona taş gülüyor. Dünyanın en iyi şarkısı mı? Dünyanın en iyi şarkısı mı? Ahmet Can Dündar sevenler bir yazmış. Oğlum gidin maytapınızı başka yerde geçin lan. Onunlayken.
Azerbaycan'da yayınlanmış. Nasıl yani? Azerbaycan'ın saati bizden farklı mı? Azerbaycan,
Aa, öyle bir şey mi var?
Türkiye saat farkı. Hemen bakacağım. Aa, yemin ederim şu anda Azerbaycan'da şarkı yayınlanmış. Bir saat ileri olduğu için onlarda yayınlanalı 40 dakika olmuş.
Aa.
Oo, hamınıza selam. Siz Azerbaycanca çeviri bir dakika. Çeviri. Azerbaycan. Hemen bunu öğrenmem lazım. Azerbaycan'da yayınlanmış mı şu an şarkı?
E o zaman ama abi öyle bir şey olmaz ki.
Öyle bir şey var var, bak bak burada da yazıyor bak. Şu anda şarkı 65 ülkede yayında zaten.
Ha.
Dur bir dakika, Azerbaycan dilinde hemen şunu seni severken tattım ölümü.
Şimdi nasıl okuyacağız?
Nasıl seslen niye ses seni severken ölümü dattım.
Seslendir.
Öyle mi oluyor?
Yani çok olmadı. Çok olmadı.
Öyle mi oluyor? Ama seslendirme tuşu kayıp ya. Ha, buldum buldum buldum.
O tarafa geçti yine.
Sadece Türkçe seslendiriyor. Irkçısın Google. İsviçre'de de yayın. Oo, bir dakika o zaman. Bir dakika, dinleyenler yorum yapsın o zaman Azerbaycan'dan, İsviçre'den falan.